Değerli öğretmenlerim, şimdi öğrencilerimizle, ekiplerimizle tanışma aşamasında sizinle birlikte LearningApps'ta bulmaca hazırlayacağız. Öncelikle LearningApps uygulamasına giriş yapıyoruz. Linkini bıraktım zaten, sayfa üzerinde mevcut. Bakın burada şablonlarımız var. Biz buradan bir bulmaca hazırlayacağız sizinle birlikte. İsterseniz değişik oyunlarda hazırlayabilmek için bu aracı kullanacaksınız. Bununla ilgili daha sonraki bölümlerde tanıtım yaparız. Öncelikle bakın burada çengel bulmaca kısmına geliyorum ve burada üst kısımda mavi yazıyla gösterili kısımda yeni bir uygulama oluştur diyoruz. Şimdi bulmacamıza bir başlık vereceğiz. Öğrenci tanıtımı olduğu için biz yine öğrenci tanıtımı ile ilgili bir başlık yazabiliriz. E, alt kısmı açıklama metni ekliyoruz. Burada da işte öğrencilerimizle tanışalım gibi bir başlık, bir yazı ekleyebiliriz. Ee, ama aynı zamanda yani başlığımızın e, alt kısmına da İngilizce ifade etmeyi unutmayalım. Projemiz uluslararası bir proje ve yabancı ortaklarımız var. Ortak dil olarak İngilizce kullanıyoruz. O yüzden İngilizce kısa açıklamalar da eklerseniz güzel olabilir. Ben buraya yazdım. Sonra arkasından bakın burada bölümler var. Şurada arkadan görsel seçebilmemiz için bir alan var. Ee, oraya tıklıyorum. Yani şey bulmacamın arkasında ekibimin resmi olsun istiyorum. Bakın burada isterseniz link alabileceğiniz, isterseniz de e, yani kendi bilgisayarınızda olan bir görsele ekleyebileceğiniz alanlar var. Biz üçüncü bölümdeki kısmı ekliyoruz. Ben şimdilik proje logosunu ekleyeyim ama dediğim gibi sonrasında avatar aracımla oluşturduğum bir ekip resmimi ekleyeceğim. Şimdi buradan A metin kısmına, metin kısmı var A'da. Oradan istediğimiz herhangi bir e, öğrencimizi ifade eden bir soru yazıyoruz. Mesela ne olabilir? Sınıfımızın sevgi çiçeği kimdir? Ya da işte e, okulun en başarılı, en çalışkan öğrencisi. Ya da öğrencilerimiz kendilerini nasıl ifade ederler? E, kelimelerle ifade edebilirler. Mesela kelime oyunları yapabilirler. M harfiyle başlıyorsa mutluluk, e, mutlu kişi gibi sıfatlar da oluşturabilirler. E, burada ben oluşturdum. Bakın Elif yazdım. Cevabı hemen alttaki kısma yazıyorum. Üstte de aynı şekilde yapıyorum. Herhangi bir soru daha ekleyeyim. Şu an için aklıma gelenleri yazıyorum ama eminim öğrencileriniz daha yaratıcı fikirler bulacaklardır. Bu uygulamada zaten öğrenci merkezli yapacağız. Öğrencileriniz çalışırken e, ekleyebileceğiniz resimler için de alta alan koyacağım. Buraya da Ali yazıyorum. Şimdi alt kısma geçiyorum. Şimdi ben hepsini tek tek oluşturmayacağım ekibimin. Alt kısımda alanlar var bakın. Buraları dolduruyorum. İstediğin kısımları boş bırakabilirsin. Bu maşallah gibi tebrik cümleleri var. Ben oraya tebrikler yazacağım. Kısaca yazıyorum.
Sonra işte tamamlıyorum çalışmamı. Bakın şu an çalışmam oluşmuş bir şekilde karşınızda. Gördüğünüz gibi çalışmam hazır. Deneyelim. Bakın soru çıktı. Tıkladığımda hemen oraya Elif yazacağım. Hemen diğerine tıkladım. Ne yazmıştık? Cevabımız neydi? Ali'ydi. Şimdi bunun linkini almayı burada alt kısımda arkadaşlar zaten direkt linkler çıkıyor paylaş kısmından. Burada isterseniz linkini alabilirsiniz, isterseniz F bağlantısını alabilirsiniz. Daha sonraki çalışmalarınıza gömebilirsiniz. Bu çalışmayı herkese kolaylıklar diliyorum.